İyi Geceler Masalları kanalına hoş geldin. Bu masalımızdan sonra tatlı bir uykuya ne dersin? O halde bugünkü masalımız İki Horoz. Dinliyoruz. Köyün birinde Gülibik adında bir horoz yaşarmış. Gülibik köyün tek horozuymuş. Tek olmakla övünmeyi de çok severmiş. Ben bu köyün incisiyim, güzellikte de birinciyim der, başka da laf etmezmiş. O böyle kasıla kasıla dolaşırken bir gün köyde başka bir horoz ötüşü duyulmuş. Kukuriku, kukuriku. Gülibik durup bir dinlemiş. Duyduğunun hayal olmasını istemiş. Fakat boşuna. Bu bal gibi de bir horoz sesiymiş. Çok geçmeden karşı evin bahçesinde tıpkı Gülibik'e benzeyen bir horoz belirmiş. Bu horozun kırmızı ibiği ve dik kuyruğu da sesi kadar güzelmiş. Gülibik'in içini bir kıskançlık kaplamış. Ertesi sabah Gülibik erkenden uyanmış. Tam ötmeye başlayacağı sırada yine o ses duyulmasın mı? Kukuriku, kukuriku. Gülibik öfkeyle kümesten fırlamış. Soluğu karşı evin bahçesinde almış. Yeni horoza, "Buraların sahibi benim. Ötmek için benden izin aldın mı?" diye sormuş. Yeni horoz da, "Ya öyle mi? Bana hoş geldin bile demedin. İzin almazsam ne yaparsın?" diye diklenmiş. Gülibik, "Şimdi görürsün ne yapacağımı" diyerek horozun üzerine saldırmış. Her yerini gagalamaya başlamış. Zavallı horoz kuytu bir köşeye kaçarak canını zor kurtarmış. Gülibik böbürlenerek bir kayanın üzerine çıkmış. Karşı evin horozunu nasıl da korkuttum. Hıh, artık gözüme gözükemez diye düşünmüş.
Fakat tam o sırada kayalıklardan havalanan bir kartal Gülibik'i kapıvermesin mi? Gülibik neye uğradığını şaşırmış. Çırpınarak kartalın elinden kurtulmayı başarmış. Ama yaşadığı korku da ona yetip de artmış bile. Aslında kendinden daha güçlülerin olduğunu anlamış böylelikle. Sonra gidip karşı evin horozundan da özür dilemiş. İki horoz o günden sonra dost olmuşlar. Her sabah güzel sesleriyle öterek bütün köy halkını birlikte uyandırmışlar. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Tatlı rüyalar.